Bu videoda dünyanın en garip yerlerine sıkışan insanlara bakacağız. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Nasılsa bedava. İlk şanslı insan nereye sıkışacak? Ha, bunu biliyorum. Tamam, kaydırakta sıkışan birisi. Yani bu o kadar korkunç değil bakın. Gerçi şimdi düşününce biraz da korkunçluğunu fark etmeye başladım. Çünkü sen kaydırağın içinde kalırsan nasıl çıkacaksın? Yani birinin gelip sana çarpması lazım. Sonra ikiniz de kalabilirsiniz. Yeni yıldan önce 8 kişiyle 4 dakikacık asansörde sıkışıp kalmışsınız. Yani biraz abartmıyor musun ya? Ne ara bu kadar video çektiniz? Help me falan yazdınız. Alt tarafı 4 dakika yani. Ama 8 kişi 4 dakika biraz darlar yani insanı. Oksijen biter. Tren tuvaletinde mahsur kalmış. Ay, açılmıyor mu? Trende tuvalettesin. Gerçi hiç trene de binmedim. Hiç tuvaletine de girmedim. Burada sıkıştım kaldım. AVM'yi galiba su basmış. Yani evet, seninki de o kadar abartı değil açıkçası. Neden bunları beğenmiyorum? Biraz abartı buluyorum. Videonun ilerleyen dakikalarında anlayacaksınız. Birisinin köpeği kalmış galiba ya. Aa, camla beton arasında sıkışmış bakın. Ama çok da sıkışmış gibi değil yani. Ha, en azından canı acımıyor. Sadece o araya inmiş, orada <laughs> oturmuş. Abi kurtarsanız mı ya onu? Bu köpek oraya nasıl düştü? Oh, sonunda kurtuldu. Canının acımadığına sevindim. Oo, zipline. Zipline'da olay ne? Abi dur, sakin ol, sakin ol diyor. Sakin ol. O ne ya? O maymun mu o? Zipline'da maymunla mı karşılaştınız? Bir saniye, bu maymun değil ya, bu şey Slow Loris miydi? Bu işte böyle yatan hayvan var ya, dünyanın en tembel hayvanı. Abi zipline'da onunla karşılaşıyorsun, orada kaldın. O canı ne zaman inmek isterse sen o zaman gidebilirsin. Çamura sıkışmış. Oo. Abi o nasıl sıkışmak öyle ya? Acaba bataklık olabilir mi? Çocuğu çekin bakayım bir. Çekmeyle de mi çıkaramıyorsunuz? Çek, çek. Yok çıkmıyor. Allah Allah, o nasıl çamura sıkışmak öyle ya? Bayağı ayakları gömülmüş. Çeksene abi. Ya bu kadar zor olmamalı ya. Hani kolay görünüyor. Muhtemelen o kadar da kolay değildir de. Bu kadar da zor değildir ya. Mantıklı, çamuru al ayağının üstünden. Çık yani. Çocuk çamura sıkışmış ya. Duvarda. Niye kırdın abi duvarı? Ana, kedi girmiş ya. Abi sen oraya girmeyi nasıl başardın? Evinizde kedi varsa dikkat edin. Bakın böyle saçma sapan yerlere girip orada kalabilir. Bir kediden anca bu beklenirdi ya. Duvarın içine girmiş. 400 feet yükseklikte takılıp kaldınız. 400 feet ne kadar ediyor ya? Bayağı ediyor. Abi çok yüksekte makine öyle takıldı kaldı. O anki gerginliği hiç düşünemiyorum.
O anki gerginliği düşünemiyorum.
Yani makinenin bir anda kendini salıp böyle bırakma ihtimali de var. Abla Steve Madden bota sıkıştırmış herhalde ayağını. Bunu nasıl başardın ya? Hani ayakkabıyı giyerken anlarsın dar olacağını, giymezsin. Sen bu benim ayağıma olur diye muhtemelen zorladın ayağını. Öyle kaldın değil mi? Gideceksin şimdi milletten yardım isteyeceksin. <laughs> Merhaba, benim ayağım ayakkabıya sıkıştı da. Okul tuvaletinde mahsur kalmış, etrafta kimse yokmuş, Wi-Fi da yokmuş, ondan sonra telefon da çekmiyormuş, kimseyi de arayamamış. Ay bu kötü. Hiç tuvalette kaldınız mı? Ben dışarıda tuvalete çok fazla girmediğim için mahsur kalma ihtimalim de çok az ama kalırsam çok korkardım ya. Hele bir de koskoca okulda kimseyi de arayamıyorsun. Neyse ama kapıyı kırar çıkardım ben.
Şu ana kadar neden o baştakileri beğenmediğimi anladınız değil mi? AVM'de sıkıştık falan. Abi baksana adam camda sıkışmış ya. İtfaiye gelmiş çocuğu kurtarmak için. Yani sen diyorsun ki AVM'yi su bastı, burada kaldık. Ya seninki mahsur kalmaksa bu çocuğunki ne? Köpke... <laughs> Bu çok meme olan köpke değil mi ya? Let me do it for you diye ses kaydı var ya bir tane. Abi orada kaldın mı sen? Seninki biraz fazla saçma sanki ya. Arka ayaklarını atsan çıkarsın. 5 yaşındaki ben bunlara parmağımı sokuyorum. Abi buna parmağını sokarsın, geri çekemezsin ama. Çünkü o kenarlarındaki şey sokarken rahat olur, çekerken batar. Ve herkes çocukluğunda o hareketi yapmıştır. Sıkıştın. Neye sıkıştın ya sen? Pantolona mı sıkıştın acaba? <laughs> Abi dünyanın en saçma olayı. Sen pantolonu nasıl giymeye çalıştın? Dizlerinden mi geçirecektin? Dedi ki göbeğimi ittir, sıkıştım. <laughs> Abi dünyanın en saçma olayı ya. Yağlarımı ittir ki diyor, ben buradan çıkabileyim. <laughs> Abi senin bir spora başlamanın vakti gelmiş. İmdat sıkıştım. Yağlarımı ittirir misiniz? Dünyanın en saçma olayına şahitlik edeceksiniz. Abla baş aşağı takılmış orada. Polisi çağırmış. Dünyanın en kolay insan kurtarma operasyonu. Bakın. Tek yapacakları şey o kolu çekip ablayı düzeltmek. Bu kadar. <laughs> Abla orada nasıl kalmaya başardın ya? Polissin. Bir tane ihbar geliyor. Sıkıştım lütfen gelin diye. Diyorsun ki acaba yani bir tünele mi sıkıştı? Nefes alamıyor mu? Belki bir problem mi var falan. Koştura koştura gidiyorsun. Bir bakıyorsun abla baş aşağı kalmış. Çocuk salıncağına öyle oturursan ne olur? Kalırsın yani orada. <laughs> Onu söküp götürmüşler. Onunla beraber yürüyüşe bak. Abi kaç kişi uğraşıyor ya? İtfaiyenin falan işi gücü yok, seni kurtarıyor bir de ya. Ne kadar utanç verici. Evet, daha demin utanç verici dediğim kişiden özür diliyorum. Elin klozete sıkışıyor ve insanlar geliyor, o pis klozeti alıyorlar. Elini çıkarmaya çalışıyorlar falan. Sen böyle elinde klozetle yürüyorsun falan. Erkek arkadaşın ve sen banta sıkıştınız. Nasıl oldu ya orada? Ellerinizi niye öyle yaptınız? Bantın içinden mi geçirdiniz? Ha oradan, peki neden? Yani sadece sebebini soruyorum. Bende de var bant yani. Muhtemelen şu elimi de şuradan geçirirsem ben sıkışırım buraya. Bir şey diyeceğim. Elinizi nasıl geçirdiniz ya? Girmiyor ki eller. O ne ya? Kurbağa nasıl sıkışmış olabilir ya? <laughs> Abi dünyanın en gariban kurbağası. Üzüldüm bak şimdi. Sen nasıl oldu da orada kaldın yani, onu anlamadım. Dünyanın en saçma olayı değil miydi? Eğer evinizde kediniz varsa ve kapınızda kedi kapısı varsa ve kediniz kiloluysa abi oradan geçmesine <laughs> izin vermeyin. Çünkü geçemeyecek muhtemelen, tombul olduğu için sıkışacak. Evet abla, sen oraya niye sıkıştın? Yani o arada ne işin vardı ya? Ne yapıyordun orada? Ben düşünüyorum şu an evde merdiven olsa hani o aradan niye geçmeye çalışırım? Geçmeye çalışmam. Of, Abi saçmalıkların biri bitiyor biri başlıyor ya. Sen kafanı oraya neden soktun? Kafanın bal kabağının içerisinde ne işi var? <laughs> İşte bu yüzden baştakileri beğenmedim. Abi sen kemer mi takılı kaldı? Kemerin sen neresinden girdin neresinden çıktın ya? O tutup çekmen gereken yerden değil de onun, ben anlamadım ki kemerin neresinden <laughs> gittin amca. Amcanın göbeği ittirin biraz çıkar muhtemelen. 5 dakikadır bununla uğraşıyorsunuz. Evet, sandalyeden niye geçmeye çalıştın? Amacın neydi? Ben sadece bu olayların arkasındaki hikayeyi merak ediyorum ya. Sandalyeden niye geçmeye çalıştın? Bakayım, bende de sandalye var. Yani niye geçeyim ki? Geçemem zaten. <laughs> Bak böyle uğraşırsınız işte. Çek çek hadi. Kafan nasıl girdiyse öyle çıkması lazım. Hah, sonunda tebrikler. Ya o bebek sandalyesi değil mi ya? Sen koskoca adam, ne işin var senin bebek <laughs> sandalyesine, niye oturuyorsun? <laughs> Çıldıracağım şimdi. Bebek sandalyesi o. Bebek yemek yerken oturur ona. Abla sen neredesin ya? Ayakların sıkışmış. Nereye? Nereye olduğunu anlamadım. Nereye ya? Hala sıkışık diyor. Ha, çamaşır makinesine. <laughs> Çamaşır makinesinde ayaklarının ne işi vardı ya? Öyle kaldın değil mi? İtfaiye de çağırırsınız şimdi. İtfaiye de gelir der ki ya senin çamaşır makinesinde ne işin vardı? Bak geldi zaten. Çok utanç verici bir olay ya. İtfaiyeden geliyorlar. 3-4 kişi seni çamaşır makinesinden çıkarmaya çalışıyorlar. Çamaşır makinesine girmeyin.
Çamaşır makinesine girmeyin.
Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dünyanın en saçma yerlerine sıkışan insanlara baktık. Umarım hepimiz bu videolardan bir ders çıkarmışızdır. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hepinizi buradaki kanallara da bekliyoruz. Hemen şimdi bu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.